Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafamın içindekilere hoş geldiniz.
Ben Dilan.
Ben Ece. Bu programda sizin kafanızın içindekileri yorumluyoruz aslında bir psikolog eşliğinde.
Evet.
Ama bu program bir terapi seansı değildir. Bizlere soracağınız sorunuz varsa Instagram adreslerimize ya da YouTube yorumlarına bırakabilirsiniz. Zaten Instagram'da da haftada bir bir kutucuk açıyoruz. O kutucuğa da yazabilirsiniz.
Evet ve kutucuk haricinde DM'lerimize bir dakikaya kadar ses kayıtlarınızla da sorularınızı gönderebilirsiniz.
Bu bölümde de yaka mikrofonumuz yok ama artık yeni bir kameramız var. O zaman çaylarımızı aldıysak başlıyoruz.
Link.
Birine karşı olan bağımlılık, takıntı derecesinde sevgi nasıl biter?
İlişki bittikten sonra unutamamak galiba artık <laughs> evrensel bir problem haline geldi diyebilir miyiz?
Aynen.
Yani çünkü bu bence neden kaynaklanıyor? Geçmiş zamanlara kıyasla. Sosyal medya, internet ve her türlü bilgiye, fotoğrafa, kişiye erişim hakkımızın, şansımızın diyeyim, çok geniş olmasından kaynaklı.
İnternet abi.
Çevremden de gözlemlediğim kadarıyla zamanında muhtemelen bizim de düştüğümüz bir tuzak olarak sosyal medya profil kontrolü. <laughs> Bir ilişkiyi bitirdikten sonra unutamamanın sebebi ne olabilir?
<laughs>
Atıyorum çok kötü ayrılsalar bile unutamıyor olabiliyorlar. Çünkü yatıyorsun onun profiline bakıyorsun.
Tabii.
Ne beğenmiş, ne paylaşmış, uyanıyorsun onun profiline bakıyorsun. Bu alışkanlık raddesindedir artık ve alışkanlıkları da hani nasıl yani bağımlılık diyor soruda ama bağımlılık olarak nitelendirebilir miyiz bilmiyorum.
Hı hı.
Ben biraz alışkanlık üstünden konuşacağım bununla ilgili. Alışkanlıklar nasıl kazanılıyor? Bir şeyi bir kere yapıyorsun, öğreniyorsun. Bir kere daha yapıyorsun, bir kere daha yapıyorsun. Ondan sonra o sende bir böyle otomatikleşiyor. Araba kullanmak gibi. Hani manuel arabada ilk böyle şey olursun ya, şuna basacağım, buna basacağım.
Hı hı. Evet. Kas hafızası artık sonra.
Aynen. Ondan sonra sabit bir şekilde böyle her şeyi robot gibi yapabiliyorsun. Bazı alışkanlıklar da bu şekilde oluyor. Profiline girdiğinin farkına bile varmamış olabilirsin yani. Hani elin gitti dersin ya bazen.
Hı hı.
Böyle bir durum var. Bunu yaşadığın sürece o insanı ne kadar unutabilirsin? Bunu bir değerlendirmek gerekiyor galiba.
Bence kendini maruz bırakmaman gerek. Yani ne kadar dediğin gibi maruz bırakırsan o şeyi o kadar zaten unutamazsın.
Evet.
Bu her olay için böyledir.
Bunun bir şeyde hani sürekli fiziksel ortamda bir araya gelmek, karşılaşmak da olabilir. Ben bu durumdan ziyade sosyal medyanın etkisini gözlemliyorum çok fazla insanlarda. O yüzden eğer böyle bir davranış varsa, şu anda varsayımsal konuşuyoruz.
Hı hı.
İlk aklımıza gelen alışkanlığa, bağımlılığa sebep olan ve güncel bir şey, etken sosyal medya, internet kullanımı. O yüzden ben bir yani internet kullanımımın farkında olarak sosyal medyayı nasıl kullanıyorum, ne sıklıkla giriyorum, nelere bakıyorum, ne kadar ayrıntılarına bakıyorum.
Hı hı.
Bir kendimi fark etmeye yönelik bakardım. Ondan sonra da bu hareketleri değiştirmeye, hani onun profiline girdiğini fark ettiğin anda farklı bir şeye yönelmeye yönelik ya da orada geçirdiğin süreyi düzenli olarak böyle azaltarak bir noktadan sonra aşama aşama onu bitirmeyi denerdim kendim için.
Hı hı. Mesela şey de olabilir. İnsanlar sonuçta birbirlerine hediyeler alıyorlar. Sonuçta anılar birikiyor falan filan. Hani <laughs> aynen.
İstifçilik oluyor. <laughs>
Ya mesela onları tutup sürekli sürekli onlara bakarsan da yine o sevgi bağını belki koparamayabilirsin.
Ya ondan çok emin olamadım. Şimdi o ayrı bir mesele.
Ha.
Hani eski sevgilinizin aldığı hediyeyi atar mısınız ayrılınca?
Yo, atmayabilirsin ama sadece mesela her gün ona bakmak ya bu aslında biraz profile bakmak gibi.
Atmayabilirim yani. Ha.
Her gün işte alıp fotoğraflara bakmak sallıyorum.
Ha ha. Mesajları silmemek.
Ha mesela.
Fotoğraflar asılı durması ya da telefonda bekletilmesi.
Hı hı.
Evet, hani değerli olabilir, sizin çok iyi bir zaman geçirdiğiniz, bir sürü şey öğrendiğiniz bir ilişki olabilir bu ama o öğrendiğiniz dersleri fotoğraflara bakarak <laughs> değil, <laughs> hafızanızda hani size yaşattığı, öğrettiği şeylere odaklanarak hatırlamak zaten mümkün. Her türlü yaşadığımız anıyı da aklımıza tutamayız. Bir süreden sonra bu anılar zaten şey oluyor, hani senin için gerçekten değerli olanlar ve normal sayılabilecek, hani tatlı ama normal sayılabilecek anılar eleniyor zaten doğal olarak.
Hı hı. Bir de ben bununla ilgili bir belgesel izledim. İnsanlar zaten belirli bir süre sonra o anıyı hatırlama derecesi o kadar düşüyormuş ki. Yani deney yapmışlar insanlar üzerinde. Bir 5 yıl sonra falan anıları hatırlamada %50 kapasitede bir düşüş yaşıyormuşsun. Hatta artık yanlış hatırlamaya başlıyormuşsun anıyı. Bunu da aynen yanlış anı üretme.
Yanlış anı üretme.
İkiz Kuleler olayında mesela kız hiç orada bulunmamış ama diyor ki işte görüyordum diyor enkazı, işte o dumanı falan ama aslında orada değil. Tamamen yanlış hatırlıyor. Haberlerden gördüğü şeyleri kendi hafızasına sanki o yaşamış gibi.
Bir de şöyle de bir şey var bence. Eğer ilişki karşılıklı anlaşılarak bitmediyse, bir taraf bitirdiyse bu sen de olabilirsin, karşındaki de olabilir. İlişkinin bitmeseydi nasıl olacağına dair, neler yaşayabileceğinize, neler paylaşabileceğinize dair sürekli düşünmek, hayaller kurmak da tabii ki de o kişiyi aşamamaya sebebiyet veriyor.
Ne olurdu?
O yüzden anı yaşamak falan <laughs> diyormuşum.
Her şey kafada bitiyor. <laughs> Önceki videoda da söyledim.
Abi her şey psikolojik. <laughs>
O zaman bu soruyu geçiyoruz.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Beslenmem çok düzensiz, sürekli sağlıksız besleniyorum. Nasıl aşabilirim?
Sağlıklı yiyecekler yaparak. Bir şey diyeceğim.
Geçelim. <laughs>
Hayır, neden? Bence bu çok önemli. Bir kere kendi yemeğinizi kesinlikle kendiniz yapın. Ben bunu savunacağım yani. Çünkü
Kendi yemeğini kendin yapsan da sağlıksız beslenmen olası bir şey.
olası ama şöyle, kendi yemeğini kendin yaptıktan sonra mesela sağlıksız olduğunu düşündüğün şeyler ne? Sallıyorum, çok mu yağlı besleniyorsun ya da çok mu şeker tüketiyorsun?
Sürekli atıyorum şey düşün. Makarna, krema, kızartma, tatlı, abur cubur ya paketli gıdalar zaten sağlıksız, kullanmayalım.
Hı hı. Hı, mesela.
Ama abur cubur olmasa bile yine paketli gıda, çalışan birisi için mesela noodle'lar.
Aşırı şey yani şu anda kullanımda.
Evet ve çok kanserojen.
Ve çok sağlıksız aynen.
İlk başta tabii ki de hepsini belki radikal bir şekilde hayatından çıkaramaz.
Evet.
Ama en azından mesela pazartesi günü bir yemek hazırladı ve o yiyecekler işte mesela biraz yağlı ve onu rahatsız etti ve sağlıksız beslendiğini düşündü.
Hı hı.
Salı günü tekrar yemek yapmaya başladığı zaman ya dün yağ fazla koydum, o yüzden bugün yağsız bir şeyler yapayım ya da daha az yağlı bir şeyler yapayım diyebilir kendine.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela ben yemek söylediğim zaman dışarıdan önceki gün ne yediğimi çok fazla hatırlayamıyorum. Evde yemediysem.
Her gün dışarıdan söylediğinde önceki gün ne yediğini hatırlamıyorum. Bu mu?
Evet, bence zaten dışarıdan söylemek sağlıksız bir şey diye düşünüyorum ben.
Hı.
Her gün fast food yediğini düşün. Fast food bazında konuşacağım yani.
Hı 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 hı.
Bence bir insan her gün fast food yememeli. Evet, arada zamanın olmaz, sıkışırsın falan. Arada yenilebilir.
Ya da ödül.
Ya da aynen cheat day yaparsın ve yersin.
<laughs>
Ama onun dışında bence kendi yiyeceklerini kendin hazırla. Abur cubur kısmında konuşabilirim çünkü bunu uyguladığım için. Yani ben de paketli yiyecekleri yemeyi bıraktım. Ne kadar oldu? Sanırım Kasım'dan beri yemiyorum.
Aynen.
Kasım'dan beri. Bir anlık hani şekerim varmış ve sanki şeker hastasıymışım gibi düşündüm. Çünkü bazı şeker değerlerim çok yüksek çıkmıştı. Ben biraz abartı tüketiyordum. O yüzden korktum. Dedim ki ben şeker yemeyeceğim artık ve paketli bir şey yemeyeceğim. Ondan sonra gerçekten kendim yapmaya başladım yiyecekleri ve mesela meyve normalde yemezdim. Meyve yemem arttı.
Hı hı.
Sağlıklı bir şey yaptım kendim için. Tatlıları yaparken de sonuçta içine ne koyduğumu bildiğim için ne kadar sağlıklı olup olmayacağını da ben ayarlıyorum. Yani şekeri koyup koymayacağımı.
Dışarıda içine ne koydukları belli değil. <chuckles>
O yüzden hani ben kendi abur cuburumu kendim yapmaya çalışıyorum hep, kendi tatlımı. Ki sağlıklı olsun, içine işte şeker atmayayım, rafine şeker girmesin, daha sağlıklı hale nasıl getirebilirim falan filan. Ve daha az yediğimi fark ettim. Şekere daha az ihtiyaç duyuyorum.
Şöyle bir şey geldi benim aklıma. Sen hani şey anlattın ya, yağlı gelmiştir, midesine dokunmuştur. Onu hani ertesi gün yemek yaparken düşünür gibi. Bir yeme günlüğü olabilir. Yediğin yemek hani dışarıdan mı aldın, evden mi hazırladın? Saati de önemli bence. Çünkü belli bir saatten sonra aynı yemeği de yesen senin için rahatsız edici olabiliyor ya da sindirim sistemimiz biraz daha yavaşladığı zamanlarda onların daha böyle kilo, yağ yapma olasılıkları yüksek oluyor. Diyetisyen değilim. Bu tamamen sağdan soldan duyduğum şeyler.
Genelde 7'den önce yiyin derler mesela.
Ya evet, sindirimin daha rahat yapılması açısından. Mesela gece de meyve yemeyin derler, şekeri yükseltir falan, hani bunların hepsinin bir şeyi var.
Evet.
Yediği saat de önemli bence. Yaptığın yemek nereden, dışarıdan mı, evden mi, kaçta yedin ve yedikten sonra sana ne hissettirdi? Hani midem mi yandı, midem mi bulandı, ağır mı geldi, doymadın mı falan, hani ne eksikliği vardı?
Hı hı.
Bunları not aldıktan sonra zaten muhtemelen şey karşısına çıkacak. Eğer gerçekten sağlıksız beslendiğini düşünüyorsa sen neleri yediğin zaman sağlıksız hissediyorsun? Ne olsa daha iyi hissederdin? Bunun yerine ne koyabilirsin? Ve bunlar birden verilebilecek kararlar değil bence. Çünkü birden her şeyi bırakıp, sen öyle mi yaptın?
<laughs> Şeker hastası tribine girdiğim için direkt yani dedim ki ben bugünden itibaren yemeyeceğim dedim ve bir daha yemedim.
Ama ne krizler geçirdi.
Ama kriz, yoksunluk krizleri geçirdin ya.
Aa çok yani ilk
<laughs> Baş ağrısından duramıyordum bir ara.
çok çok kötü yani geceleri falan özellikle çok kötü oluyordum ben. Ve mesela şeker almadığım için biraz sinirliydim yani. O istediğim şeyi alamadığım için. Bayağı bağımlıydım çünkü.
Ben Ece ile görüşmüyordum o sırada. <laughs>
Yani bağımlıydım. 21 gün kuralı doğru mu? Bence doğru ya.
Ben hiçbir zaman 21 günün sonunu göremediğim için bilmiyorum.
Yani ben şeyi fark ettim. Gerçekten 3 hafta sonra o şey azaldı yani. Ne sinir hissettim ne bir şey, hani ya bugün de tatlı yemeyeyim deyip hani mesela 4-5 gün tatlı yemediğim falan oluyor. Gerçekten o 21 gün dayanabilirseniz siz de başarabilirsiniz.
İşte bana da şey geliyor, bir şeyi çok birden kesmek insanı böyle bir afallatıyor ve hani atıyorum bir hafta dayandın, ondan sonra böyle bazı insanlar öyle bir noktaya geliyor ki hiç aslında istemediği kadar şey yemeye başlıyor. O yüzden bünyeyi alıştıra alıştıra bırakmak her şeyi bana daha mantıklı geliyor. Bir önceki soruda da mesela sosyal medyaları kontrol etmeyi bırakmak için Instagram'ı, Twitter'ı çat diye silerseniz telefondan 3 gün sonra kendinizi webden <laughs> girmeye çalışırken bulabilirsiniz yani.
Doğru yani.
Ve daha fazla efor harcarsınız görmek için bir şeyleri. Yemekte de, yeme alışkanlıklarında da bana aynı geliyor. Haftada atıyorum 3 gün fast food yiyorsan bunu bir 2'ye düşür, 1'e düşür.
Tabii.
Ondan sonra 2 haftada 1'e düşür falan. Böyle şeyler hani ilaç bırakma da aynı şekilde yapılıyor sonuçta, değil mi?
Evet.
Vücudunun alıştığı bir şeyi ondan arındırmak için aşama aşama bırakıyorsun. Bence yemek de, şeker de, fast food da, paketli gıdalarda bırakmak istediğin ne varsa ya da başlamak istediğin ne varsa hepsini böyle yavaş yavaş kendine alıştırarak yapman daha sağlıklı gibi geliyor.
Biraz şey var ya bir de insanlarda bir şeye kısıtlama koyunca hani insan daha yasak olunca daha fazla istiyor ya, aynen.
Tabii inat var insanda.
Ya evet işte hepsi bir alışma süreci. Dilan'ın da dediği gibi bence yemek günlüğü çok mantıklı bir olay.
Bence de, ben de yapacağım galiba bunu.
Yap. Biraz dayanmak lazım. Sıkmak lazım.
Evet.
Toto'yu.
Bir de şey varsa eğer, burada ayrıntısı yok ama mesela sağlıksız beslenmekten kastı gece abur cuburları, gece yemeyse sen evine yemek istemediğin abur cuburları alırsan <laughs> o abur cuburlar yenir.
Evet mesela alma. Alma.
Yani evet, almamak lazım. Eğer bırakmaya çalıştığınız bir şey varsa ısrarla onu eve sokmanın çok da bir anlamı yok. Çünkü şey oluyor bu sefer de, hani evde var hadi bitsin diye bir şeyler yapmak. Evde 5 kiloluk <laughs> şeker var bitsin diye kek yapmak falan.
Evet mesela.
Bırakmayı düşündüğünüz şeyleri almayı da azaltmak gerekiyor. Satın almazsanız kullanmazsınız da.
Bence bir önemli nokta daha var, şu an aklıma geldi. Mesela bu kişinin sallıyorum her gün dışarıdan yediğini varsayalım ya da paketli gıdaları çok fazla tükettiğini varsayalım. Şimdi bunları bırakması için sonuçta kendisinin bir şey hazırlaması gerekecek. Bu noktada da bir üşengeçlik devreye girebilir.
Evet.
Bu da önemli bir nokta. Bence üşenilmemesi gereken bir şey. Çünkü hani kendi sağlığın için bunu yapıyorsan her üşendiğinde ya hayır bunu yapınca daha mutlu olacağım yani. Şu paketi açıp şunu yemektense şunu yapayım, kendi emeğim olsun, tadı daha da güzel olsun ve daha da sağlıklı olsun.
Deyip böyle kendimi motive edip ayağa kalkmak lazım bence.
Evet, bir de kendi yemeğini yaparken kendi damak zevkine göre de süsleyebiliyorsun. Hani senin daha çok seveceğin bir şeyi sen çıkartıyorsun ortaya. Bu da güzel bir şey. Senin dediğin üşengeçlik bence özellikle tek yaşayan insanlarda çok fazla oluyor.
Hı hı.
Tek kişilik, tek porsiyon yemek. Şimdi uğraştığıma değmez, bulaşığına değmez falan gibi.
Hı hı.
Ben de aynısını yaşadım çok uzun zaman boyunca tek yaşamaya başladığımda. Buzluk, boş vakitlerde, enerji bulduğunuz zamanlarda bir şeyler hazırlayarak bunları buzlukta muhafaza etmek ve yiyeceğin zaman çıkarıp da oradan pişirmek sadece.
Hı hı.
Çok kurtarıcı olabiliyor. Bunlar da yine sağlıklı şeyler. Atıyorum nohut yemeği yaparsın, koyarsın.
Hı hı.
Tavuk bir şeyler hazırlarsın, koyarsın. O yüzden gerçekten yapmak istediğin zaman, bir şey bırakmak istiyorsan bırakmak, bir şeye başlamak istiyorsan başlayabilmek tamamen senin iradene ve verdiğin kararlara arkasında durmana bağlı. Yani irade. <laughs> Kısacası.
Yani irade, irade, irade.
<laughs> Onu yapmıyoruz bayağıdır. Hadi.
Hadi yapalım.
İrade, irade, irade.
İrade, irade, irade.
Umarız faydalı olmuştur. Bence yemek günlüğü, beslenme günlüğü güzel bir fikirdi. Biz de yapalım, bir karşılaştıralım bakalım.
Evet ve yapalım ve ben burayı kesebiliriz. Sosyal medyada artık tatlı yapmayı düşünüyorum. Bu kadar da bu bilgi. Size bir de bir bilgi daha vereyim.
Anlamadım.
Eğer ki aranızda <laughs> anlamadım.
Sosyal medyada tatlı yapmayı düşünüyorum derken tatlı tarif videolarını paylaşmayı.
Real. Aynen real.
Okey. <laughs>
Bir de size bir bilgi vereyim buradan eğer şekeri bırakmak isteyenler varsa. Şöyle bir mit var yani. Sabah portakal sıktım, C vitamini aldım diyorlar ya.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Öyle bir şey yok bu arada. Siz tamamen şeker içtiniz. Portakalı sıkmadan yiyin.
Portakal suyu yapacaksanız bile bu arada bir oturuşta kaç tane portakal yiyorsunuz? Bir tane yiyorsunuz. Bir bardak doldurmak için 3 tane portakal sıkarsanız şeker, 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 gözünüz kör olur.
Tabii. Evet aslında yani portakalı posasıyla yeseniz daha iyi.
<laughs> Yapmayın.
Bir de zaten şöyle bir şey de okumuştum ben meyveyle alakalı. İnsanın zaten günde alabileceği bir C vitamini miktarı varmış. Sen onu zaten bir portakal yediğinde alıyormuşsun.
Hı hı.
4 portakal yesen, 10 tane portakal yesen de aslında alman gereken kadar alıyormuşsun. Pek de bir faydası yok fazla yemenin de.
Teniniz sarıya döner bak ya.
<laughs> Neyse her şeyi kararında tüketin ve iradeli olun. Bunu başarabilirsiniz.
Abi her şey kafada bitiyor.
Bir sonraki soruya geçelim.
Haydi.
Hep uzak bir seyahate çıkmadan önce sevdiklerime veda ederim. Bir daha dönemeyeceğimi düşünerek.
Bunun sana bir versiyonunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Annelerimizin yola çıkmadan önce evimizi temizlemesi, biz ölürsek cenazeye gelenler evi temiz bulsun.
Evet. Doğru.
Öldükten sonra inanın umurumda değil kimin benim arkamdan ne konuştuğu ve evimin temizliğini değerlendirdiği.
Benim de ya.
Ama burada bence öyle bir alt
Zemin.
Alt zemin, zemin zaten alttır bu arada.
Alt metin.
Alt metin var aynen. Burada bir şey, arka fon var. <laughs> Bir videomuzda daha konuşmuştuk. Onu şuralara bir yerlere ekleyelim. Belki izlersiniz. Yas ve kayıpla ilgili konuşmuştuk. Yarım kalmışlıklar, ani kayıplarda o insanla tamamlayamadığın, ona söylemek istediğin ama söyleyemediğin, içinde kalan şeyler ya da son gördüğünde çok saçma bir şey yaşamışsındır ve vedanın, onu bir daha görememenin bu şekilde bir sonu olmasını istemiyorsundur.
Hı hı.
Bunun altında da bana öyle bir şey geliyor. Hani sevdiğim insanlarla güzelce vedalaşayım, güzelce sarılayım ki bir şey olursa, bir kaza geçirsem onlarla vedalaştığımı hatırlasınlar. Benle ilgili hatırladıkları şey bu olsun ve vedalaşmamış ani bir ölüm, yine ani bir ölüm ama onunla bir veda yaşamış oluyorsun. Belki hem kendisi için ya da dönene kadar vedalaştığı insanlara bir şey olabilir düşüncesiyle de olabilir. Bu kendisiyle de ilgili olabilir.
Hı hı.
O bir şey yarım kalmasın, o defter bir kapansın, güzelce vedalaşayım, helalleşeyim şeyle de olmuş olabilir. Mesela bana şey çok garip gelmişti. Bizim bir ya da 2 sene önce annemin kuzeni vefat etmişti ve Bursa'daydım ben o zaman. Numarası bile kayıtlı değildi bende. Çok böyle iletişimimiz yoktu aslında. Aradı beni, açtım. Ne yapıyorsun? Ne zaman geliyorsun buralara? Bayramda burada mısın? Bir ihtiyacın var mı falan. Ben de teşekkür ederim dayıcım, yoktu sağ ol, sen nasılsın dedim ve bundan yaklaşık 2 hafta sonra falan vefat etti. Biz hiç telefonla araşmamışızdır yani. O günden beri bunu düşünüyorum. Hani düzenli aralıklarla insanlarla böyle bir konuşayım.
Hı hı.
Bir ihtiyacım var mı? Nasılsın? Bir haberleşmiş olayım gibi bir şey var içimde. O yüzden bunu anlayabiliyorum. Bunun olumsuz tarafı var mı sence? Ölüm korkusu gibi bir şey tınlamadı bende çok.
<clears throat> Ya bunun olumsuz yanı eğer bu çok abartılırsa olabilir. Yani çünkü kişi kendisini yorar diye düşünüyorum ben. Bunun mesela daha üst versiyonunu alalım. Evden çıkacak, kafeye gidecek. Her gün yaptığı şey sallıyorum. Her seferinde bu düşünceyle ailesine sarılıp o evden çıkması kişinin kendisini bence yorar.
Evet, çok büyük bir yük.
Evet, mesela ben de arada bunu düşünüyorum. Bizim bir grubumuz var annem ablamla. Mesela her gece yatmadan önce herkes hani sizi seviyorum, iyi geceler, kalp kalp yazıyor.
Annem benim mesajlarımı ben arayana kadar görmüyor.
Mesela <laughs> bazı geceler şey düşünüyorum ya, sabah uyanmasam en son hani bunu görsünler. Bazen çünkü yazmayı unutuyorum. Hayır yaz, bir şey olur falan. Sabah kalkınca hani ya da en son bakacakları zaman bu mesajı görsünler diye bazen öyle yazıyorum. Ama sürekli bunu düşündüğüm bir şey değil benim.
Hı hı.
Sürekli bunu düşünerek mesaj atsam ben çok üzülürdüm.
Evet. Ölüm zaten bir gerçeklik yani hayatımızda her an deneyimleyebileceğimiz, hiç beklemediğimiz anlarda yaşayabileceğimiz hem kendimiz hem çevremizdeki insanlar için hayatın bir parçası.
Hı hı.
Ve zaten sürekli bunu düşünsek galiba bir şey yapmak istemez insan yani.
Yaşayamayız. Hı.
O yüzden hayata dair bir şey elde etme, bir iş, bir sorumluluk, vakit geçirmek için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten her an Ya kapıdan çıktığımda ölürsem düşüncesiyle yaşamak insanı hiçbir şey yapmamaya da itebilir bir noktadan sonra. Hani tehlikelerden uzak kalmak için, başına bir şey gelmemesi için kendini izole etmesiyle bile sonuçlanabilir.
Hı hı.
Bu kadar yoğunlaşırsa eğer.
Hı hı.
O yüzden evet, bununla yaşamak çok ağır bir şey ama gündelik hayattan ziyade uzun bir yolculuk, böyle bir şey olduğu zaman hani bunlar yapılıyor galiba. Ben bunu yaşlılarda çok görüyorum. Yaştan kaynaklı da olabilir tabii bu. Ama yolculuğa çıkarken hep böyle bir helalleşmek, hakkını helal et, gitmek var, dönememek var falan.
Evet ya. Ama o biraz artık hani Türk kültürüne yerleşmiş bir şey bence.
Evet, evet. Evet.
Su dökme kalmadı artık belki.
Hı.
Eskiden o da vardı.
Yo, bizimkiler döküyor hala.
Hı hı.
Döküyorlar mı?
Evet.
Yani hala var demek ki.
<laughs> Biraz köylüyüz.
<laughs> Taşralı.
<laughs>
Ama köy dedi de Bodrum. <laughs>
Yedi sülale Bodrum'unda değiliz yani.
Öyle köye kurban ey.
Olsun.
Hayır ya, o şey Tekirdağlı.
Trakyalıyım. Tekirdağlı değilim.
Ha pardon, Edirneli.
Edirneliyim.
Özür dilerim.
Trakya ile karıştırmış olabilirsin.
Karıştırdım. Benim coğrafya bilgisi.
Trakya'yla karıştırmış olabilirsin derken komple. <laughs>
Yani kelimesel olarak Trakya bölgesiyle karıştırmış.
Ha, Trakya Tekirdağ, okey.
Aynen.
Şey diyormuş, benim tarihim pek iyi değil.
Benim matematiğim pek iyi değil ondan. Düzeltilebilecek bir şey değil o zaman bu.
Alışkanlık aslında bu da bir nevi. <laughs> Of, çok kötü. Genel olarak konuştuklarımıza göre bu söylemin kültürümüzde bir yeri olduğu kanısına vardık sanırım. Biz de yapıyoruz. Anne babalarımız, büyüklerimiz de yapıyor.
Evet.
Önemli olan dediğin gibi bunu gündelik hayata taşıyarak bu yükle hareket etmemek. Çünkü bu kişiye çok sorumluluk, bir ağırlık yükleyen bir durum olsa gerek. O yüzden bahsettiğimiz bu yarım kalmışlık, vedalaşmadan ani ölümlerle ayrılma konusunda bir endişe varsa ya da böyle olmasını istemiyorsa hayatında, o yüzden böyle bir yöntem seçmiş olabilir kendisine.
Hı hı.
Bunda genel olarak eğer bahsettiğimiz gündelik hayat durumu yoksa sağlıksız bir durum yok gibi. Ve çok bu vedalaşmalarda drama olmuyorsa, yani ağlanıyorsa hüngür şakır, bir <laughs> uzmanla görüşebilirsiniz.
Evet. Evet.
Belki bir kaybetme korkusu vardır altında. Bombayı da attım sonunda.
Kaçıyoruz.
<laughs> Kaçao.
O zaman
<laughs> Son sorumuza geçiyoruz.
ışığımız çok kötü ama yapacak hiçbir şey yokmuş.
Işığımız daha da kötüleşmeden dördüncü ve son sorumuza geçiyoruz. Arkadaş edinebilmek için olmadığım biri gibi davranıyorum. Çünkü kendim olsam beni sevmeyeceklerini düşünüyorum. Ne yapmalıyım?
Zor bir durum bence. Böyle bir durumda neden onu sevmeyeceklerini düşünüyor acaba? Yani gerçekten sevilmeyecek biri mi yoksa?
İşte buna dair kanıtların nedir? Neden sevilmeyecek birisi olduğunu düşünüyorsun? Daha önce arkadaşlarınla aranda böyle bir problem mi yaşadın?
Hı hı.
Yaşadığın problem neydi? Bu problem sadece senden mi kaynaklı olabilir? Herkesle sonuçta yakın arkadaş olamıyoruz. Herkesin bizim hakkımızda düşündüklerini kontrol edemiyoruz. Ben ben olarak duruyorum. Beni seven de var ben olduğum için. Sevmeyen de var Ben olduğum için.
Evet.
Çünkü mesela ben çok böyle şey bir insan olduğumu söylüyorlar benim. Hani sert mizaçlı. Şey diyen çok oldu ya. Senin yanına yaklaşamıyorduk hiç. Niye?
Bana da aynı şekilde diyen oldu.
Bana da çok ipin çıkmış.
Hii. <laughs>
Mesela bizim ortak arkadaşımız var. Onlar ilk benimle tanışmışlardı <laughs> demişim.
Evet, bizi Ece tanıştırdı.
Aynen şey, onlar benimle tanışacağı zaman mesela Barış'la Göktürk şey dediler tanıştıktan sonra. Abi hani yanına nasıl geleceğimizi bilemedik. Çok sert duruyordun ve gerçekten bir ay sürdü onların benimle konuşması. Yani benim çok sert olduğumu, onları tersleyeceğimi falan filan düşünmüşler.
Barış'la Göktürk, kendinize drama çıkarmayın.
<laughs>
<laughs> İzliyorsanız mesaj atarsınız bize, atmazsanız da izleyip izlemediğinizi <laughs> anlayacağız.
Neyse buradan anlayacağız.
Yani şöyle bir şey var. Hani bu duruş, şu bir konuşup bunu kapatalım. Benim duruşumun sebebi tamamen aslında yüz yapımla da ilgili bir şey. Kaşlarım sürekli çatık duruyor. Anneannem bana diyor ki televizyon izlerken niye kaşların çatık? Anneanne televizyon izlerken niye kaşlarım çatık olmasın? <laughs> Gülecek bir şey mi var?
Ya bazı insanlar evet öyle bir mizaçlı ya.
Evet, yani ben böyle yüzümü serbest bıraktığım zaman benim kaşlarım çatılıyor. Hani şey derler ya, yüzünüzü serbest bırakın, kaşlarınızı çatmayın. Ben serbest bıraktığım zaman kaşlarım iniyordu oradan böyle. O yüzden şöyle durmaya özen gösteriyorum. Ama hani sen olduğun için seni seven insanlar mutlaka var. Senin gibi insanlar mutlaka var. Bir ilişki sorusunda da konuşmuştuk bunu. Hani karşılık alamamak, uzaktan sevmekle ilgili bir sorumuz vardı.
Hı hı.
Senin karşılığını alabileceğin, seni senin sevdiğin gibi sevebilecek, senin sevgini kabul edebilecek, sevebilecek çok fazla insan var aslında. Önemli olan herkesle iyi anlaşmaya çalışmak değil.
Hı hı.
Herkesle iyi anlaşmaya çalışırken zaten olmadığın birisi gibi davranıyorsun sorudan anladığım kadarıyla. Sen olduğun gibi davranırsan seni bu şekilde kabul eden insanlar da olacak. İlk başta sevmeyip ondan sonra seni kabul edebilen insanlar yani. Ya da doğrudan senin gibi insanlarla da denk gelebileceksin. Ama olmadığın birisi gibi davranmak senin kişisel hayatında da sana çok fazla problem yaratabilir. Hani bir söylediğin, atıyorum olmadığın biri gibi davranmaktan kastım bazı şeylerde yalan söylemekse, seviyormuş gibi davranmaksa ya da kendinle ilgili bir yalan söylemekse bunun sürdürülebilirliği de zor.
Hı hı. Hı hı.
Hani sürekli aklına tutman gereken senaryolar var.
Evet ve bence insanın kendi karakterini bozabilecek bir şey bu.
Kendine yabancılaşabilirsin bir noktadan sonra.
Evet.
Hani evet, bazı şeyleri o kadar, özellikle bu ilişkilerde çok oluyor.
Kim olduğunu bilemezsin.
Onun sevdiğini bildiğin bir şeyi seviyormuş gibi göstermek için bir noktadan sonra gerçekten sevmeye de başlayabiliyorsun.
Evet.
O yüzden bu söylediğin yalanları da mesela, yalanlar tırnak içinde. <laughs> Bu söylediğin pembe yalanları da bir noktadan sonra benimsemeye başlarsan eğer gerçekten büyük bir karmaşa içine de girebilirsin. Bu bence sıkıntı yaratır yani.
Evet. Sen yapıyor musun?
Ben mi? Hayır.
Aferin kız.
Dayanamam ki, ben sıkılırım ki.
<laughs> Bir de şey düşün, iki farklı arkadaş grubu, ikisinde de benimsenmek için farklı kişiliklerle davranıyorsun. İkisi bir araya geldiği zaman ortaya çıkan entrika dizisini düşünsene.
Of. <laughs> Evet, çok çok fena.
İnanılmaz bir gençlik dizisi çıkar.
Bence dediğin gibi hani neden kendini sevilmeyeceğini düşünüyor. Belki bu özellikleri kendine söyleyebilir ve bir kağıda yazabilir. Sallıyorum. Önceki arkadaş grubunda veya kendi öyle düşünüyorsa egoisttir mesela.
Hı hı.
Egoist olduğunu yazar. Biraz tembeldir. Tembel olduğunu yazar. Böyle bir liste çıkarır.
Tembel diye de hiçbir arkadaşımı sen benim yanıma gelme demedim yani.
Ya evet. Ya belki şey oluyor olabilir. Mesela buluşacaklar, o sürekli üşeniyor. Ya of, ben hani şimdi çıkamayacağım falan filan gibi.
Ha ha. Okey.
Bu listeye bakıp hani değiştirmeye çalışabilir belki o özelliklerini. Hani kendi de bundan rahatsız oluyorsa.
Ha, evet, kesinlikle en önemli şey bu.
Aynen.
Daha önce böyle bir şey yaşadıysan arkadaşlıkların neden bitti, neden sürdürülemedi? Bunlar yaşadığın olay bazlarında da olabilir. Bunları yazarak senin de gerçekten onları yazdıktan sonra kendinden çıkıp hani birisi bana bu şekilde davransa, benim karşımda böyle bir insan olsa ben buna ne tepki verirdim, nasıl yaklaşırdım, nasıl birisi olmasını isterdim gibi. Çünkü insan kendini eleştirirken biraz acımasız olabiliyor.
Hı hı.
Hiç aslında problem yaratmayacak şeyleri de böyle sorun gibi görebiliyor. Yani bu şey hani sen bana bir olay anlatıyorsun mesela. Sonra ben dönüp senin anlattığın olayı sana tekrar veriyorum. Senin içinden çıkamadığım şey. Ya böyle böyle bir şey var. Hani ne diyebilirim sence falan diye soruyorum arkadaşıma.
Hı hı.
Sen de senin dışında bir olay olduğu için aslında çok daha rahat ve objektif, sağlıklı yorumlar yapabiliyorsun.
Evet.
Burada da hani onları yazdıktan sonra karşına öyle bir insan geldiğini düşün. Bu insanda neler seni rahatsız ediyor? Nelerin farklı olması, bunun daha rahat iletişim kurulabilecek, arkadaşlık kurulabilecek bir insan olduğunu gösterir. Bunları listelersen daha somutlaştırdığın için daha kolay bir sonuca varabilirsin diye düşünüyorum. Ama her ne kadar bu senin için dönem kurtarıcı bir şey olsa da olmadığın biri gibi davranmak uzun vadeye vurduğunda sana da zarar verir.
Zarar verici olur.
Kurduğun arkadaşlıklar da kalıcı olmayabilir ve o arkadaş ortamlarında böyle bir bulamaç haline gelip senin de gerçekten neyi sevip neyi sevmediğini unuttuğun kayıp bir ruh haline geldiğin duruma sebebiyet verebilir. Bugün çok fazla günlük yazma, not alma ile ilgili konuştuk ama gerçekten faydası da var yani bunların.
Evet. Ya yazınca her şey daha şey derler ya, söz uçar.
Gözler önünde.
Bugünlük programımız bu kadar. Haftaya yine Cuma günü saat 6'da burada görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Instagram'larımızı da takip edebilirsiniz. Sorularınızı da Instagram DM'den ve YouTube yorumlarından bekliyoruz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Ellerimi nasıl alayım? Şöyle. At, at. Şey oldum. Avrupa yakası yaprak oldum. At şu gülmeni. At şu gülmeni. Üf, bak ne biçim gülmeler geliyor.